Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve ünlü sanatçımız, Türk Halk Müziği sanatçımız Kahtalı Mıçe tedavi gördüğü hastanede maalesef hayatını kaybetti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyoruz. Ünlü Türk Halk Müziği sanatçımız ve maalesef büyük ustayı kaybettik. Kahtalı Mıçe'yi yetmiş dört yaşındaydı ve Antalya'da hayatını kaybetti. Türk Halk Müziği sanatçısı Mustafa Kahtalı vefatıyla sanat camiasını yasa sürükledi. Acı haberi kızı Vanda Altuntaş duyurdu. Bir süredir ince bağırsak kanseriyle mücadele ediyordu ve Türk Halk Müziği'nin sevilen isimlerinden biri olan Kahtalı Mıçe'den maalesef acı haber geldi. bin dokuz yüz seksen altı yılında Gurbet Kuşu albümüyle şöhreti yakalayan sanatçı yetmiş dört yaşında maalesef hayata veda etti. Kahtalı Mıçe olarak bilinen Türk Halk Müziği sanatçısı Mustafa Aslan geçtiğimiz günlerde sağlık sorunlarıyla gündeme gelmişti. Gırtlak kanseri olduğum doğru değil demişti, ancak sağlık problemlerim var. İnce bağırsağımın üstünde iki tane kitle tespit edildi şeklinde sağlık durumu hakkında bilgi vermişti. Sanatçının son hali ise sevenlerini çok korkutmuştu. Son olarak hastanede tedavideyim, dualarınızı eksik etmeyin, var olunuz diyerek sevenlerinden destek istedi, dua istedi Kahtalı Mıçe ve hastalığa maalesef yenik düştü. Usta ismi memleketi Adıyaman'ın Kahta ilçesinde düzenlenecek törenin ardından defnedileceği öğrenildi. Acı haberi kızı Venda Altuntaş şu şekilde duyurdu. Bir süredir hastanede tedavi gören babamız Mustafa Kahtalı yani Kahtalı Mıçe bugün Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Mekanı cennet olsun, müzik dünyasının ve sevenlerinin başı sağ olsun dedi. Ve bizler de kanalımız olarak ünlü Türk Halk Müziği sanatçımız Kahtalı Mıçe'ye Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına ve müzik dünyasına başsağlığı diliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.